Türk tiyatrosunun, sinemasının ve televizyonunun yaşayan efsanelerinden biri. Haluk Bilginer'i yalnızca bir oyuncu olarak tanımlamak zor. O bir sahne adamı, bir ses, bir ruh anlatıcısı. Oynadığı her karaktere başka bir evren kazandıran, izleyiciyi hem büyüleyen hem düşündüren bir sanatçı. Yıllardır ekranlarda, sahnelerde, beyaz perdede ve bugün hala yeni filmi Yan Yana'da Feyyaz Yiğit'le birlikte bambaşka bir hikayeyle karşımızda. Ama biz onun hikayesini çok daha eskiden bir İzmir sabahından başlatıyoruz. Haluk Bilginer 5 Haziran 1954'te İzmir'de dünyaya geldi. Babası Tahsin Bilginer sigortacılık yapıyordu. Annesi Bedriye Bilginer ev hanımıydı. Üç kardeşli bir ailenin ortanca çocuğu olarak büyüdü. Evleri mütevazıydı ama içinde bolca sevgi ve merak vardı. Küçük Haluk çevresindekileri taklit etmeyi severdi. Bu onun oyunculuk yeteneğinin ilk sinyalleriydi. Okul yıllarında tiyatro koluna katıldı, bir gün sahneye çıktı ve hayatı değişti. O an ışıklar altında kendini evinde hissetti. Lisede katıldığı bir tiyatro yarışmasında ödül kazandı ve o küçük ödül büyük bir hikayenin başlangıcı oldu. İzmir Türk Koleji'nde okudu, sonra Ankara Devlet Konservatuvarı'nda tiyatro eğitimi aldı. Ancak Bilginer için sınırlar hiçbir zaman yeterli olmadı. Kendini geliştirmek için Londra'ya gitti ve Müzik ve Dramatik Sanatlar Akademisi'nde eğitim aldı. Orada sahnede Shakespeare oynadı, İngilizce tiyatro yaptı, dilini ve bedenini bir enstrümana çevirdi. Bu dönemde İngiltere'deki Türk topluluğu içinde bir sembol haline geldi. 1985 yılında İngiltere'nin ünlü dizisi EastEnders'ta Mehmet Osman karakteriyle ekranlara çıktı. Bu rol sadece bir televizyon başarısı değil, bir Türk oyuncunun yurt dışında ses getiren ilk adımlarından biriydi. Haluk Bilginer İngiltere'de tanındı, saygı gördü, çalışkanlığıyla övgü topladı. Yurda döndüğünde tiyatro sahnesine yeniden adım attı. Kurduğu oyun atölyesi hem genç oyunculara yol gösterdi hem de Türk tiyatrosuna yeni bir soluk getirdi. Televizyonda, sinemada, tiyatroda birbirinden farklı karakterlerle izleyiciyi etkiledi. 2014 yılında Kış Uykusu filminde oynadı. Film Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye kazandı. Ve 2018'de Şahsiyet dizisindeki Agah Beyoğlu karakteriyle herkesi kendine hayran bıraktı. Bu performans ona 2019'da Uluslararası Emmy Ödülü en iyi erkek oyuncu unvanını getirdi. Bu Türk televizyon tarihinde bir ilkti. Haluk Bilginer yalnızca bir oyuncu değil, aynı zamanda bir ses. Reklamlarda, belgesellerde, animasyonlarda. Onun sesi Türkiye'de neredeyse her evin hafızasına kazınmıştır. Güçlü, sakin ama etkileyici bir tonla konuşur, bir cümleyle bile dikkat çeker. Sesi oyunculuğunun bir parçası değil, neredeyse kendi başına bir sanat eseri gibidir. Bilginer 1992'de oyuncu Zuhal Olcay ile evlendi. İkili hem sahnede hem hayatta çok konuşulan bir çift oldu. 2014'te yollarını ayırdılar. 2006'da Aşkın Nur Yengi ile evlendi. Bu evlilikten Nazlı adında bir kızı oldu. 2012'de bu evlilik de sona erdi ama Haluk Bilginer her zaman özel hayatını sessiz, saygılı bir çerçevede tuttu. 2025 yılı itibarıyla Haluk Bilginer hala aktif, hala üretken. Yeni filmi Yan Yana'yla Feyyaz Yiğit'le aynı karede farklı kuşakları buluşturan bir hikayede izleyiciyle buluşuyor. Yaşı ilerlese de sahneye adım attığında hala aynı ışıkla parlıyor. Çünkü o her rolünde yeniden doğuyor. Haluk Bilginer'in hikayesi İzmir'in sıcak sokaklarından Londra'nın tiyatrolarına, oradan Cannes'a uzanan bir yolculuk. Bir adamın sanatla, azimle ve tutkuyla kendini defalarca yeniden yaratma hikayesi. Ben Hande Kızılörs, izlediğiniz için teşekkürler.